Şöyle bir tane bize doğru gelsin her şeyden. Şu acil yazısının orada.
Ben Fatma Çakmak, Atatürk Üniversitesi Acil Serviste asistan doktorum. Ee, yaklaşık olarak on beş yıldır Erzurum'dayım. Ee, beş çocuğum var. Ee, şu an malum e, pandemi dönemindeyiz. Dünya ile beraber büyük bir savaşın içindeyiz. Ee, ve bu savaşta en ön safta yer almaktayım. Ee, diğer meslektaşlarım gibi e, ailemi korumak gibi bir özelliğim var. Tek derdim şu an hem ülkem için e, savaşıp hem de ailemi korumak. En küçük çocuğum dokuz aylık, e, yeni diş çıkarttı ve yeni yeni ayakta durmaya başlıyor. Ben bu süreçte onlara zarar vermemek için evde annemle babamla da yaşıyorum aynı zamanda. Onlar yaşlılar. Onlara da e, bu enfeksiyonu taşımamak için misafirhaneye yerleştim. Ve onları göremiyorum.
Evet hocam.
Şiirlerle uğraşıyordum zaten ama e, bu süreçte tabii insan birazcık daha duygusal oluyor, ruhsal olarak da. E, çocuklarımı göremeyince dedim ne olacağım belli değil. Aynı zamanda meslektaşlarımı da teker teker yitirmeye başladık. Onlara bir anı kalsın istedim. Yazdığım bir şiiri derleyeyim, bir video olsun, kendi sosyal hesabımda paylaşayım dedim. Sonra <sighs> yankı buldu, sizlere kadar ulaştı. Çocuklarıma da çok güzel bir destek oldu. Çocuklarım bilmiyorum ne olacak. İnşallah çok güzel atlatacağımızı düşünüyorum bu süreci. Türkiye olarak diğer ülkelere göre çok çok öndeyiz aslında bu savaşta. Onlar kadar kötü duruma düşmedik. İnşallah düşmeden bir an önce bitiririz diye düşünüyorum. Ama belli olmaz. Sonunun ne olacağı da belli değil, meçhul. Her şeye hazırlıklıyız. Onlara bir anı kalsın dedim. İnşallah güzel olur. yirmi gün kadardır misafirhanede kalıyorum. Ee, evet, telefonla görüntülü görüşüyorum ara ara. Ama yetmiyor. Yalnızlık zor geliyor. Çevremden çok olumlu tepkiler aldım. Hepsi bana destek oldular. Çok teşekkür ediyorum herkese, destek olan herkese de aynı zamanda. Bu bir e, birlik beraberlik meselesi. Bu savaşı hep beraber kazanacağız. Evde kalan halkımız ya da dışarıda güvenliği sağlayan polisimiz, e, temizlik görevlilerimiz, sağlık çalışanlarımız, hep beraber, siz haber muhabirlerimiz, hep beraber bu savaşı kazanacağımızı düşünüyorum. Herkesten çok olumlu destekler alıyorum.
Alışamadım.
Hala üşüyorsa ellerim, hala titriyorsa dizlerim, hala sızlıyorsa yüreğim, alışamamışımdır yokluğuna. Her yerde kar varsa hala, güneş bir türlü doğmuyorsa, sabahlar hiç olmuyorsa, alışamamışımdır yokluğuna. Yutuyorsa bu şehir ruhumu, gözlerim dalıp dalıp gidiyorsa, uzaklar yakın olmuyorsa, alışamamışımdır yokluğuna. Minik serçe ötmüyorsa artık, bahar gelmez olduysa, beyaza siyah bulaştıysa, daha da alışamam yokluğuna.